Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende açıortay konusuyla ilgili tarama testinin çözümlerine devam edeceğiz. İlk beş sorunun çözümlerini yapmıştık. Şimdi altıncı sorudan devam ediyoruz. Şimdi burada zaten A B C üçgeninde A N iç açıortay olarak bizlere verilmiş. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İç açıortay teoremini kullanacağız. Yani x artı üçün x artı beşe oranı. Nereden başladık? Buradan başladık. O zaman beşin altıya oranı olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı x artı on sekiz eşittir beş x artı on beş. beş x'i bu tarafa atarsak x kalır. on sekizi ka- Niye öyle oldu ama bir dakika. altı kere yirmi beş, yirmi beş pardon. Aynen on sekizi karşı tarafa atacağız o zaman. yedi. X eşittir yedi arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Bu kadar. Başka bir şey yok. Oran yapıyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken nokta nereden başladık? Üst tarafta ondan başladıysak o diğer tarafta da yön olarak aynı yön olması gerekiyor ki hani oran değişmesin. Şimdi özde, aşağıda özdeş beş mavi ve özdeş beş turuncu çubuk verilmiştir. Bu çubuklar şekildeki gibi uç uca eklenerek A B C üçgeni oluşturuluyor. K D yirmi olduğuna göre K F kaç santimdir? Şimdi burada e, A E yapacağız. A E'yi birleştireceğim. Bir de D F'yi birleştirecekmişiz. Şu şekilde. Şimdi burasına A dersek burasına da A derim. Burası da A olur. Burası da A olur. Burası da A olur. ikiye üç kuralı var değil mi? iki A'ya üç A kuralı var. Burada da B, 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 B dersek iki B'ye üç B kuralı var. O zaman şurası hemen açıortaymış. Şurası açıortaymış. Açıortay. Tamam. Şimdi burasında kesişimine de K demişiz. Tamam. Açıortay olduğunu tespit ettik. Şimdi A D F üçgeninde iç açıortay uygulayacağız. K D yirmiymiş. K D yirmi. yirmide A ise kaçta iki A olur? kırkta. O zaman burası K F'de kırk olur. Sadece bizden oranları kullanarak iki A'nın üç A'ya oranı iki B'nin üç B'ye oranı olduğundan dolayı A E'nin iç açıortay olmasını tespit etmemizi istemiş. İç açıortay. Evet. Buraya gelelim şimdi. Burada da yine iç açıortaylar var galiba iç içe değil mi? Ee, E D'ye K dersek B E'de iki K olur. Doğru mu? O zaman bire iki oranı var. iki K'da on iki ise K'da altıdır. Nerede? D B C üçgeninde E C'nin iç açıortay olduğunu kullanarak yaptık bunu. Bu bir. Şu oranı kullandık yaptık. Tamam. Şimdi e, A B C üçgeninde A D'nin iç açıortay olarak kullanılmasını yapacağız. A D'nin. O zaman altıya on iki ise dokuza on sekiz olur. Yani bire iki kuralı varsa o zaman burası da dokuz olacaktır. Veya ikiye bir kuralı varsa burası da dokuz olacaktır. O zaman A C uzunluğu kaç oldu? dokuz, altı, on beş. Doğru cevabımız E şıkkı. Tamam. Olay bu. Burada ise yine iç açıortay zaten bize verilmiş. Aynı zamanda doksan derece olması var. Yani Pisagor'da kullanacağız gibi duruyor burada. Şimdi bire üç kuralı var. O zaman bu K ise burası üç K. E tamam. A B C üçgeninde şimdi iç açıortayı kullanarak kenarları birbiri cinsine yazdık değil mi? Yani aynı, aynı cinsten yazdık. O zaman şey yapacağız. Pisagor uygulayacağız. K'nın karesi K kare artı üç K'nın karesi dokuz K kare eşittir. beş, on beş daha yirmi. yirminin karesi dört yüz. on K kare eşittir dört yüz ise sıfırlar gitti. K kare eşittir kırk. Her tarafın karekök alınırsa K eşittir iki kök on. Zaten bizde K istiyor. Yani A B istiyor. O zaman iki kök on olacaktır. Bu kadar. Başka bir şey yok burada yine. Ne yaptık? Orandan dolayı iç açıortayda dik kenarları, yani A B C dik üçgeninde dik kenarları aynı cinsten yazdık. Ondan sonra zaten hipotenüs uzunluğunu bildiğimiz için Pisagor uyguladık. Evet, şimdi onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Buraya alfa alfa desek, beta beta desek. E, dedik ne oldu? Tamam. D E'ye K diyelim. D E'ye K diyelim. O zaman A C K artı on olur. K artı on olur. Tamam. Şimdi şöyle desek bakın herhalde burada e, ikizkenar üçgenleri bulmamızı istemiş. A B D üçgeninde iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Yani şurası alfa artı beta. E bakın alfa artı beta, alfa artı beta. K artı x, K artı on. O zaman x kaçtır? on. Bu kadar. A kolaymış bak. İkizkenar üçgenleri bulmamızı istemiş. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ki sorular bu kadar olsun. Ee, zaten geriye yani son beş sorumuz kaldı. İnşallah o derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.